Arkadaşlar videomuza geçmeden önce 50.000 olmamıza gerçekten az rakam kaldı. Sizlerden ricam her izleyen like atıp abone olması. Bu videoyu sizlerden 1000 like bekliyorum. Evet, hepinize tünaydın. Şu an saat 3.30'a geliyor. Video çekmeye oturdum. Nasılsınız? <laughs> Bir anda böyle gazı verdim. Nasılsınız arkadaşlar? Önce bir sohbet muhabbet. Hemen video konusuna geçmeyelim. Gününüz nasıl geçiyor? Okuldan geldiniz mi? <laughs> Videoyu izliyorsanız zaten gelmişsinizdir. Bugün arkadaşlar YouTuber tagım mı alındı? Bu konu hakkında konuşacağım. Bu tarz yorumlar çok gelmeye başladı çünkü lobide ben RVIP gözüküyorum. Bu video sizlere aydınlatma amacıyla çekiliyor. Önce güzel bir fight atalım sen de kardeşim. Kafana geldim bir anda, iki sağ solu çakıyorum. Alt blok avantajı var. Tekrardan var. Blok koydum, takıldı oraya. Ölmeyeyim la. Harbiden. Önce güzel bir elma yiyelim de. Yatağını kırıyorum dostum. Kırdım. Şimdi benim alt blok avantajım vardı. Blok koyduk abi, takıldı. Gene koydum bloğu. Gene takılacaktı. Takılmadı. İki sağ solu çakıyorum. Aynı anda öldük bu arada. Isınık olmadan girdim. Hani bahanemi baştan söyleyeyim arkadaşlar. Biliyorum eski performansımdan eser yok zaten. Ne yapalım arkadaşlar? Beni böyle sevin. Yapacak bir şey yok. Şimdi benim YouTuber tagım neden lobide gözükmüyor? Bundan bahsedeyim. Eskiden Craftrise'da çok güzel bir lobi vardı. Siz farklı lobide olsanız bile topta herkes gözükmüyordu. Sadece lobinizde olanlar gözüküyordu. Bu yüzden de arkadaşlar YouTuber tagım rahat bir şekilde gözüküyordu. Şu an ben mesela atıyorum Bedwars 4. lobideyim. Fakat Bedwars 5, Bedwars 6, Bedwars 7 bunların hepsini ben tapta görebiliyorum. Bu sebepten dolayı da bug'a mı ne giriyor benim YouTuber tagı? Ha, buranın yatağı varmış bu arada. Adam doğmuş lan. Bir dakika dur. Sakin ol bakalım. Bir tane elma. Yatağını yedim dostum. Arkana geçersem. Tamam. Baya kızdırdık arkadaşı ve öldüm ben. Neyse, konuma devam edeyim ben. Lobiler sıkıntılı olduğu için RVIP gözüküyor. Hatta bazı komutları ben kullanamıyorum. Ya çok fazla spam yaparsam kullanabiliyorum. Mesela disguise ismimi, rankımı değişirken 50 kere de spamlayarak yapabiliyorum arkadaşlar. Böyle bir sıkıntı var. Craftrise'da ben bu durumu açıklamadım daha önce. Böyle bir gerek bulunmadım ama videomu izliyorlarsa gerçekten bu problemi düzeltirlerse çok sevinirim. Yani rahat bir şekilde ben ne bileyim <laughs> konu anlatırken ben niye oynayamıyorum bu arada? İsmimi rahat değiştirmek istiyorum, anladınız mı? Bu adam... Bir dakika, ne? Adam çok laglıydı bu arada. Ya da ben çok eşek gibi oynuyorum bugün. Hemen bir elma yiyelim de adam geliyor çünkü. Gel bakalım şu yatağı bir yalandan kapatalım. O direkt atar atar gidere gider diyor bu arkadaş. Ha, nereye kadar çıktı? Zaten biliyorsunuz Creative'de benim tagım gözüküyor. Aklınızda sorun kalmasın diye böyle bir video çektim ben de. Kardeş ta nereye çıkmışsın ya, gözünü seveyim. Bu arada arkadaşlar 51 abone olacağız. Lütfen sizlerden ricam her izleyen like atıp abone olması. Artık bir 50.000 olalım bence. Ben bir yukarı çıkayım da abisi. Yaklaştım sana. Var mı ateş topu bunda? Ölüm fermanını imzalamış bulunmaktasın şu an. Gel. Kafana geldim abim. Oha. Sen şaka yapıyor olmalısın. İkimiz de öldük ama elendi adam. Ben niye ölüyorum abi? Yeter artık ya. Yatağım da gitti bak. Şu bum.
Yani enteresan oyunlar. Son bir takım kalmış. Onu da hemen temizinden bir eleyelim. Craftrise'de tek bu sorun mu var? Hayır. Hile problemi aşırı derecede var. Hele Skywars'ta daha çok geliyor bunlar. Bilmiyorum bana mı denk geliyor arkadaşlar? Bir yorumlarda yazar mısınız? Ne bileyim artık hile görmek istemiyorum. Arkamda adam varmış la. Görünmez mi bu? Şöyle bir anda vursak. Görünmez değilmiş. Bu hile gibi bakıyor bana. Niye böyle bakıyor yavaş yavaş? Bir dakika, çakal bu adam. Bir şeyler içiyor da. Kardeş beni öldüreceksen öldür ya. Vallahi bak. Oynayışa baksana bir abi. 10 numara bir oynayış değil mi? Bak görüyorsun abi. Elendi herhalde. İşte yorumlarda soruyorsunuz abi Discord kapandı. Tekstür pack'leri nereden alacağız falan diyorsunuz. Arkadaşlar bakın bu videoluk yorumları ben sabitleyeceğim. Şu an kullandığım tekstür pack'i zaten kendi tekstür pack'im. 35K pack'im, bak hala bilgisayarı sıfırladığım için hiçbir tekstür pack'im yok abi bilgisayarda. Oyuna çok fazla girmediğim için. Genelde Valorant giriyorum bilgisayarda. Craftrise'a böyle nadir videolar için giriyorum. Daha hiçbir şey yok abi. Ayarlama falan da yapmadım. Hatta geçen videolarda bak umarım kapalıdır. Tamam kapalıymış. Oyun sesi çok açık kalmış. O yüzden gerçekten kusuruma bakmayın. Hallettik onları ya. Bastır bastır yollarını, teslim ol etrafın sarılı. Kafana bir anda geldim. Arkana bakacağım mı? Hemen bir tane elmayı gömüyorum. Yatağını kırmaya geldim. Yatağını yedim. Önüne blokları da koydum. Takıldın abise. Tekrardan takılmanı isterdim ama o laglandı bir saniye. Aynen kanka. Vallahi billahi ben bazen anlamıyorum şu oyunu. Gerçekten hitler çok değişiyor laglandığım zaman. Veya karşı taraf laglandığı zaman. Neyse direkt geleceğim bu arkadaşa. Hemen bir yanına gidelim tekrardan. Belki bu elden sonra bir part daha Skywars girerim. Fakat hiç giresim gelmiyor artık. O kadar çok fazla hile var ki. Ne bileyim soğudum Skywars'tan ben. Sıralama kasanları düşünüyorum bir yandan. Hani gerçekten bayağı sıkıntı durum. İnsanlar oyundan soğur. Merhabalar. Arkana bakacağım mı dostum? Ölmedi lan. Ölmen lazım artık. Son bir vuruş herhalde artık ya. Aynen. Benim de bir canım kalmış, çaktırmayın bu arada. Neyse arkadaşlar loncama kesinlikle gelmeyi unutmayın. Şu an loncamız 30.000 oldu. Evet sizlere teşekkür ederim. Şimdiki hedefimiz 40.000. 40.000'i de artık <laughs> seneye oluruz herhalde. Yani ben bu loncayı 2 sene önce açmıştım. Ve gerçekten 2 senede 30.000 fena değil ya. Ben beğendim arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? 2 senelik bir birikim. Üstüme iyilik sağlık. Bu hepimizin başarısı. Evet, YouTuber'ların klasik sözü. Ama gerçekten hepimizin başarısı bu. O yüzden hepinize teşekkür ederim. 50k olak, like atak, abone olak. Normalde abone isteyen bir insan değildim biliyorsunuz arkadaşlar ama artık 50.000 olmak istediğim için bu kanalda. 50k olmak istiyorum artık, yalan yok abi. 100.000'i yarılayalım ya. 100.000 olamayacağız da zaten bu kanalda. Maksimum abone ulaştım bu kanalda. Bu bile yeterli bizim için. Kendime güzel bir kitle yarattıysam, sizlere güzel içerikler üretiyorsam, siz benim samimiyetimi beğeniyorsanız bence yeterlidir bu arkadaşlar konseptimize göre. Fazla zorlamamak da lazım. Kafana geldim abisi bir anda. Zıplayıp hopluyor bu ya. Gel bakalım. Oo bayağı sinirli arkadaş. Arkama geçti delikanlı. Vay delikanlı gönlün vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Bak bir anda şarkıya bağlarım, seni keserim böyle. Adam lobi çekti direkt bak. Ben olsam ben de çekerdim o tokattan sonra. Koruması da var, keskinliği de var. Şöyle bir iki vuruş atsam. Tam üstüme gelirse abi öldü.
Evet hadi. İki sağ sol. Yapacağım şey çok basit abi. Kırmızıya kıracağım. Sonra da oyundan çıkacağım. En azından bir yatak kırmış olalım. Yani siz de sıralama kasıyorsanız, böyle bir durumla karşılaştıysanız adamla uğraşmayın abi, yatak kırmanıza bakın. Mis gibi puanınızı kasarsınız ve mor kıracak onu. Ender Pearl'ü de vardır ki onun. İlk benim gitmem gerekiyor. Ateş topu yemeden. Temiz bir şekilde. Yetiştim mi acaba bilemiyorum şu an. Arkama da bakmam lazım. Tamam, kırdım herhalde ben bu arkadaşı. Yatağa güzel bir şekilde gittim. Şimdi ölmeye oynayacağım. Yapacak bir şey yok çünkü. TNT MNT de alayım. Şöyle ateş topu da aldım. Mükemmel. Bir tane de elma yiyeceğim. Kırmızı elemeye bakıyor şu an mor. Kırmızı üstte saklanıyormuş. O zaman ben bir yükseleyim güzelinden. Ben geliyorum. Şöyle ateş topu... Evet, mükemmel atışlarım. Bunlar takım mı abi? Bunlar ne yapıyor bu arada? Tercih meselesi de kaçıyor adam. Oradan vursan ölmüştüm bu arada. Bilmiyorum, değişik rakipler, değişik oyuncular. Takdir ediyorum seni kardeşim. Şurada 5 canın kalmış, kaçma artık. Benim yatağı kırmaya gitmiş. Benim yatağım mı vardı? Unuttum bak bir an. O zaman bir tane pusula açmayı hak ettik. Ölmeye gidiyorum arkadaşlar. Belki de ölmem, bilemem orasını. Sonuçta bizde bir proluk var yani, anlatabiliyor muyum? Bir tane daha elma yiyeceğim. Ha, kaçıyor bu ya. O kalmış herhalde. Vur bakayım okla beni. Ha, geri gitti. Aa, düştü lan. <laughs> Kolay. Arkadaşlar bakın, Creative'de YouTuber tagım gözüküyor. Dediğim gibi lobide gözükmüyor. Tekrardan bir lobiye alayım. Bakın lobiye alıyorum. Lobide RVIP gözüküyor. Abi videoyu balla bölüyorum ama anlatmama değecek. Sponsorumuzun tanıtımını yapmak istiyorum. Sponsorumuz NoDesty. Buradan kendinize sanal sunucu, fiziksel sunucu ve web hosting yapabilirsiniz. Hemen sanal sunuculara bakmak istiyorum. VDS Basic, VDS Plus, ayrıca de VDS Pro var. Buradan dilerseniz fiziksel sunucuya bakalım. Fiyatlandırmalar bu şekilde. Bence fiyatlandırma mükemmel. İşinize ne geliyorsa buradan kendinize VDS satın alabilirsiniz. Ayrıca çalışanlarımıza bakalım. Bizlere hizmet verenlere. Semih, Kaan, Yağız, Emirhan, Arda, Özgür ve Berat. Gerçekten çok güzel çalışıyorlar. Bana çok güzel hizmet veriyorlar. Mesela bir sıkıntı yaşadığım zaman anında geri dönüş alabiliyorum. Referanslarımıza bakalım. Büyük YouTuber'larımız var. Hype var. Onur Naci Öztürkler var. Aklınıza gelen bayağı bir YouTuber var yani. VDS almak istiyorsanız bu siteden alabilirsiniz. O zaman arkadaşlar uzatmadan videomuza geçelim.